Ben Almanya'da doğdum, Esslingen'de.
Essingen.
Çorbam Gaisburger Marsch.
Af buyur.
Ay suba. Ay <laughs> neydi?
Rinderrouladen, yani dana rouladen.
Rindi o da
<laughs> Bugün çok acayip bir gün olacak hissediyorum.
Gez burger marş.
Gelinimiz üzerini değiştirsin mi çorba servisinden sonra?
Puanını kırar o zaman. Önlüğünü hiçbir şeyini çıkarmadı, öyle servis yapıyor. İçimin yağı eridi, rahatladım. Dünkü yaptığı kabaran kadın nasıl oldu?
Ne ekerseniz onu biçersiniz.
Zuhal Topal'la Sofrada yeni bölümüyle yarın Fox'ta. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.